Arkadaşlar, Doctore's Aquatics kanalına hoş geldiniz. Ee, bu sefer de bir tuzlu su akvaryumuyla karşınızdayım. Ee, makro alg tankımı hepiniz biliyorsunuzdur, takip edenler. elli otuz beş otuz beş tankı küçük ölçülerde büyüterek altmış otuz beş otuz beş bir akvaryuma geçirdim. Bunun bazı sebepleri vardı. Yani çok fazla bir değişiklik olmadı ama e, yine de e, gerekli bir değişikti benim için. Bu akvaryumun üzerindeki ışık altmış santim uzunluğundaydı. Daha önceki elli santimlik akvaryumda biraz eğreti duruyordu. Elimde de yine altmış santimlik bir akvaryum olduğu için biraz da ufak da olsa bir büyüme olsun diye e, akvaryumu geçirdim. Fakat akvaryumu geçirme değiştirme aşamasında birçok mercanımı ve balıkları kaybettim. O yüzden yeni eklemeler yaptım. Ankara'ya gitmiştim. Oradan gelirken çeşitli küçük mercanlar, zoalar ve e, çok güzel deniz canlıları aldım. Dedim. Akvaryumda sadece pipe fish kalmıştı. Diğerleri ölmüştü arkadaşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş size tanıtacağım. Arkadaşlar, Okinawa goby. Burada gördüğünüz sevimli yaratık. Yellow coral goby olarak da geçiyor. üç dört santime yakın bir boyu var. Yani yetişkin boyu bu kadar. Minik, cüce bir balık. Aşırı sevimli bir balık. Bir tane aldım bu balıktan. Aslında grup halinde olmaları biraz daha iyiydi ama malum deniz canlılarının fiyatları ve ben birkaç farklı balık almak istiyordum. O yüzden bir tanesini bundan yana kullandım. Değişik bir yüzme stili var. Daha doğrusu yüzmüyor çok fazla. Genelde oradan oraya böyle gördüğünüz gibi konuyor. Orada bekliyor. Çok komik ve güzel hareketleri var arkadaşlar bu balığın. Bayağı hoşuma gitti ve sürekli meydanda, hiç saklanmıyor. Küçük bir balık olduğu için bu benim için çok önemli. Yani hem küçük hem de saklanan bir balık olsaydı muhtemelen çok fazla hoşuma gitmeyecekti bu iş. Gördüğünüz gibi burada da bir salyangozun üzerine çıkmış bekliyor. Sürekli böyle çeşitli yerlerde tüneyip etrafı gözetliyor. Eğer yem atılırsa da gayet güzel bir şekilde her türlü kuru yemi de kabul edebiliyor.
Burada da Blue Stripe Pipe Fish'im var. Yaklaşık bir sene olacak herhalde bende. Bunu Zebra Pipe Fish ile beraber almıştım iki tane. Zebra Pipe Fish yem almamıştı ve bir süre sonra ölmüştü. E, bu arkadaşın da çok yem aldığını görmüyorum. Artemia attığım zaman şu anda gördüğünüz gibi yani yanından geçen Artemia'lardan yüz tane Artemia'dan belki bir tanesine bir hamle yapıyor. Ama akvaryumdaki podlarla besleniyor olacak ki e, büyüdü. Zaten bu maksimum boyu dokuz on santim civarında büyüyor. Yani kalınlığı da hacmi de yeterli seviyede. Muhtemelen bir şekilde besleniyor. Kuru yem aldığını görmedim ama e, yani hamle yapıyor bazı yemlere. Bir şekilde hayatta kaldı. Diğer balıklar geldikten sonra o da bakın gördüğünüz gibi bu yukarıda gördüğünüz az sonra bahsedeceğim bir damsel fish aldım. Bunları görünce akvaryuma yeni katılan tank arkadaşlarını görünce saklandığı mağarasından çıkıp o da yüzmeye başladı. Bu da benim çok hoşuma gitti. Renklerini, formunu, fiziğini çok güzel sergiliyor gördüğünüz gibi. Çok hoşuma gitti bu canlı. Bundan da aslında yani bir tane daha olsaymış iyiymiş. Çift halinde eş olarak bakılması da güzel olurmuş. Arkadaşlar bu two striped, iki çift çizgili damsel balığı. Çok dayanıklı bir balık. Çok şirin bir balık. E, o yüzden bunu aldım. E, diğer sarı lacivert klasik damsel fishlerden alacaktım aslında. Ondan da vardı akvaryumcuda. E, işte bu gördüğünüz balık aslında ikisini karşılaştırdığımız zaman bunun albenisi çok daha fazla. Bir de Fenerbahçeli olduğumu düşünürsek aslında niye bunu almadım diye düşündüm ama e, bu her zaman her yerde bulunan bir balık. Two Striped'ı ilk defa görmüştüm işin açıkçası. Bir de diğer arkadaşın agresifliği meşhur. E, arkadaşların da tavsiyesi üzerine onu tanka sokma dediler. Başka balık koyamazsın. Ben de bunu aldım. Şimdilik memnunum ama renkleri çok cazip değil. Sadece tipi, hareketleri, sevimliliği biraz e, komik, güzel bir balık. E, fakat yani araştırmalarıma göre bu da az agresif değilmiş. Şu an yanında olan balıklara herhangi bir zararı yok. Belki de kendi türünden olmadığı için herhangi başka bir damsel balık alsam muhtemelen ona vuracak. Hareketli bir balık. Çok tatlı, çok şirin bir balık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da bayağı hoşuma gitti.
Burada Okinawa Gobi'nin yüzdüğünü görüyorsunuz. Burada genel bir görüntü var arkadaşlar. E, mercanlar dediğim gibi biraz azaldı maalesef. Yerine, yerine yenilerini ekledim. E, yavaş yavaş şunu da söyleyeyim. Makro alg görünümünden mercan tankına doğru evireceğim tankı. Çünkü makro alglar canımı sıkmaya başladı. Arkadaşlar burada Yellow Wrasse var. Bu Yellow Wrasse ilginç bir balık. Ben bu balığı aldım. Zaten kumun altına gömülme gibi bir özelliği var. Aldıktan sonra on gün ortaya hiç çıkmadı ve ben balık artık öldü dedim. Demek ki bir şekilde öldü ve yendi diğer canlılar tarafından. on gün sonra tam umudu kesmişken birden ortaya çıkıp dolanmaya başladı ilginç bir şekilde. Gerçekten gece baktım, gece baskınlarına gittim, kumu karıştırdım, kumun altına gömülüyor biliyorum ama kesinlikle bulamadım ve çıkartamadım. Ancak çok şükür çıktı birden ortaya ve ondan sonra bir daha hiç kumun altına girmedi. Geceleri sanırım kumun altında uyuyor. Ama şu anda tamamen göz önünde diğer balıklarla beraber dolanmaya başladı. O yüzden ondan da mutluyum. Yellow Wrasse de arkadaşlar on bir on iki santimlere kadar büyüyen bir balık.
Akvaryumun yandan bir görünüşü. Caluerpalardan bahsediyordum. Caluerpalar arkadaşlar çok fazla sorun çıkarmaya başladı bana. Aşırı hızlı büyüyorlar. Onları komple çıkartacağım akvaryumdan. Belki gördüğünüz kırmızı makro algı bırakabilirim. Biraz daha kaya ekleyip gördüğünüz zoalardan, poliplerden biraz daha yoğun bir şekilde mercan yaparak devam etmeyi düşünüyorum. Yeni gelen mercanlardan birkaç kare. Bu arada bu ışık, mavi ışık, mor ışık altında renklerini biraz tam da açmamışlardı ama göstermek istedim. Yakın planda bir konç görüyorsunuz. Maalesef konçlar da alıyorum ölüyor. Çok fazla dayanmıyor. Yine iki tane aldım. Umarım bunlar ölmez. Arkadaşlar gece modunda mercanların fosforik renklerini göstermek istedim. İşte görüyorsunuz çok güzel zoalar var. Ee, bu görüntüde arkadaşlar e, deniz akvaryumu izlemek için bir gözlük var. O gözlüğün görüntüleri gece modunda hafif mavi ışıkta mercanların fosforik renklerinin nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Yani akvaryumda az sayıda açmış zoa var şu anda. Az sayıda açmış mercan var. O yüzden e, çok böyle albenili görüntüler yok ama görüntülere baktığınızda çeşitliliğin ve renkliliğin arttığında ne kadar güzel görüntülerin ortaya çıktığını, çıkacağını tahmin edebilirsiniz. Akvaryumun son durumu bu şekilde arkadaşlar. E, maalesef tankı değiştirdikten sonra işler çok yolunda gitmedi. Daha önce çok bir sorun yaşamamıştım. Caluerpalardan kaynaklı birkaç sorun dışında. E, fakat bu tankta işler çok yolunda gitmedi. Biraz pişman oldum değiştirdiğime. Aslında gördüğünüz gibi diğer tankın dekor olarak da aynısı. Bu da aslında biraz zorunluluk oldu. Çünkü e, malzemeleri hiç bekletmeden komple direkt oradan buraya almak zorunda kaldığım için çok fazla bir tasarım değişiklik, oynama yapamadım. Aynı şekilde tekrar yerleştirdim. Caluerpaları inanın sekiz on dal olarak diktim buraya. Çünkü diğer akvaryumu kaplamıştı, atmıştım onları. Fakat yine sarmaya başladılar. Dediğim gibi kaya eklemesi yapıp biraz daha balık ve mercan ekleyerek ve bir de protein skimmer ekleyerek devam edeceğim gibi görünüyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.